Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri ve kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın kızdığı annesi sessizliğini bozdu, Yağmur sandığınız kişi değil. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımı kaçırmayın. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, evliliklerinin ardından defalarca magazin gündemine oturdu. Ancak çiftin arkasındaki ilişkiler her zaman merak konusu olmuştur. Uzun süredir medyadan uzak kalan Barış Baktaş'ın annesi, son dönemde yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Oğlu Barış ile arasındaki kırgınlığın nedenini ve Yağmur Yüksel hakkında yaptığı çarpıcı açıklamaları ilk kez anlattı. Barış ile annesi arasındaki gerilim yıllardır Barış Baktaş ile annesi arasındaki soğukluk konuşuluyordu. Ancak bu kırgınlığın arkasında ne olduğunu kimse net olarak anlayamadı. Barış'ın annesi ise şu sözlerle dikkat çekti. Oğlumla uzun süredir ayrıyız. Bunun nedeni Yağmur değil. Bana bazen çok tuhaf gelen tavır ve davranışlarıdır. Yağmur Yüksel'i de hiç beklenmedik bir şekilde eleştirdi. Yağmur Yüksel herkesin gözünde mükemmel bir kadın gibi görünebilir. Ama gerçekte sanıldığı gibi değil. Oğlum Barış çok hassas bir insan. Yağmur'un davranışları benim gözümde dengesini bozdu. Ailesinin her zaman yanında olması gerektiğini düşünüyorum. Ama Yağmur'un bazen Barış'ı yalnız bırakması beni üzüyor. Yağmur Yüksel'in açıklamalarına ise Barış'ın annesi biraz daha sert yanıt verdi. Oğlum Yağmur'un etkisiyle ailesini ihmal etti. Ancak Barış her zaman ailesini ön planda tuttu. Yağmur'un tavırları onun ruh halini çok etkiledi ve bu durum aramızda gerginlik yarattı. Barış ile annesi arasındaki ailevi sorunlar Barış'ın annesi de oğlu Barış'la olan ilişkisi nedeniyle ailevi sorunlarının arttığını söyledi. Barış'ın mutlu olmasını istiyorum ama bazı şeyler ters gidiyor. Aile ilişkilerinde sevgi ve güven önemlidir. Yağmur'un bazen aşırı özgür ve bağımsız tavrı, Barış'ın ona olan bağlılığını sorgulamasına neden oldu. Bu açıklamalar magazin dünyasında büyük yankı uyandırsa da Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel henüz bir açıklama yapmadı. Özellikle Yağmur Yüksel'in Barış'ın annesinin söylediklerine nasıl tepki vereceği merak ediliyor.
Bu tartışmaların Barış ile annesi arasında yeni bir soğuk savaşa mı yol açacağı yoksa aralarındaki buzların mı eriyeceği şimdilik belirsiz. Bu sözler bir yandan Barış Baktaş'ın özel hayatını koruma çabalarına, diğer yandan Yağmur Yüksel'in bilinmeyen yönlerine dair yeni soruları da beraberinde getirdi. Kan Çiçekleri dünyasının oldukça popüler olan çiftçinin özel hayatındaki bu çatlakların gelecekte nasıl gerçekleşeceği herkeste merak uyandıran bir konu olmaya devam ediyor. Açıklamalarının ardından tüm gözler Barış Baktaş'a çevrildi. Ünlü oyuncunun annesinin söylediklerine nasıl tepki vereceği büyük merak konusu. Yağmur'la evlendikten sonra Barış'ın aile ilişkilerinin etkilendiğini vurguladı. Bu durum Barış'ın sosyal medya